Evet Halime Ebe.
Evet.
Bu yaylalarda senin gençliğin geçti değil mi? Buralarda zamanında neler yaptınız?
Gençliğim on beş yaşımda geldim. Bu yaylaya geldik. Şubat'ın on yedisinde yaylaya geldik. Yaylada Mayıs'ın yirmi beşine kadar oturduk. yirmi beşinden sonra yukarı yaylaya kalkardık. Kurcu kendi gelirdi yaylasına. Onlar gelince biz de yukarı yaylaya giderdik. yirmi beş sene bekçilik ettik. Bu son kurcu göçünce ki buraya inerdik. Kışa kadar burada durardık. Kasım'da çıkardık. Burada malından durardık. yirmi beş sene şey ettik, bekçilik ettik buraya. Millet arpa ekmeği, çavdar ekmeği yiyemezdi. Un ekmek kıtıdı. Biz ak buğday toplardık. Kurcudan ak buğday alırdık. Bizim un ak olurdu. Şuraya çivite gelirdik. Şuralarda çivite, ekinimiz, tarlalarımız vardı. Kayınlarım otururdu şuralarda. Kayınlarım öme geçerdi. Heybeden çörek alanlardı. Ak ekmek alanlardı. Hepsini derdim, çatı ederdim. Güllü teyze diye bağırırlardı. Onlarla vakit geçirdim buralarda yalnız. Kaynatan vardı, yaşlı. O sığır güderdi. Ben de evde durardım. Tabii bebeler olduktan keli çoğaldı. yirmi beş sene bekçilik ettik burada. Kurcunun ekmeğini, ekiniyle. Kocaliğe de buraya gelirlerdi. Kocalık rengi, koca dövüm yedi. Bizim köylerde yoğurt, ekmek, arpa, çavdar, bu işte öyleydi. Ondan sonra boşladık. Kurcu da gelmeyivedi. Dedemiz öldü, ebemiz öldü, biz kaldık. Şimdi biz kocadık, biz ebe dede olduk.
Kaç yaşındasın ebe şimdi?
Buyur. Ne dedim?
Yaş kaç oldu?
doksan beş.
Maşallah, Allah uzun ömür versin.
<laughs> Verdi zaten, çok şükür Allah.
Evet.
Uzun ömürü de verdi.
Bu aşağıda mandıra vardı.
Orada kayınlarım var.
Orada or- orada ne yapardınız? Süt, yoğurt, peynir mi yapardınız?
Ha, burada da yapardık. Burada ineklerimiz burada olurdu. Burada da çok olurdu. O kurcululerin hepsi helalleşmeye geldiler bana. Kurcululere, gel, buralara gelenlerin arabası kırılıvordu. Edemiyorlar arabalarının yükünü oduna gelirlerdi kurculüler. Bize gelirlerdi, arabaları bozuluyordu oraya. Yattıkları da oldu. Yatarları da, arabaların yapamazlardı da.
Ekmeğini çok yedik, ekmeğini çok yedik diye gelen helalleşmeye <laughs> geliyor. Ben de ekmek verdim, haram edeceksin yavrum derin. Helalleşmeyi ne edeceksiniz? Helal olsun derim. Öyle oturduk yirmi beş sene bekledik. Böyle. Orada da kayınlarım vardı, davarla buralara gelirlerdi, şuralara giderlerdi. Bunların şeyine. Dedemiz de şeydi, aşkı iyiymiş dipte, aşkıyalığı çok etmiş. Orada, o da hatırlıyor, herkes severdi, esnaf dede diye. Esnaf hoca derlerdi. Esnaf Ahmet derlerdi. Ya. Bir kızları vardı, tek bir kızları. Evlendi. Bir kızı verdiler. Sekiz oğlanı gettiler, birini koydular eve. Kız da kızı yaptı, dölüverdi. Ben de küçüğüm ta. Şeye gidiyorum. Günü daha kadar da yoğun. Olmaz dedim, ben olmaz diye, küçüğüm diye, olmaz dedim. Kaptılar da mandıradan aldılar, gittiler beni.
Kaçırdılar.
Kaçırdılar.
on dört yaşında mıydı?
on dört yaşında, on üç yaşında beni büyütmüşler aşağıda. Anam davetti gitti de. Muhtarın evi de yanıverdi. Anamı yaktı diye davettiler. Ev yanınca da muhtar götünü kurtarmıyor. Muhtarı da kalkmış anam daviye davet ederken. Muhtar geldiydi gündüz de bir şeyler demişti anama. Onu da davet etmişti. Evi yanıvince bebesi yandı, tavukları yandı, eşya yandı muhtarın. Anamı yaktı diye şeye demiş. Mühürlüyor bir şey ya, muhtar ya. Mecbur kaldık kaldık, daviyi geri aldılar gayla. Kaldık. Hatice, öldü, Hatice bebeği de esnaf dede öldü. Ondan Keyla eve kaldı. Murat kocaman oldu da öyle öldü. Evde yaşadı biraz. Bir eviyle bir dede. İşte öyle ömrümüz tükendi gitti yavrum. Epey zaman oldu, doksan. On üç, on dört yaşındaymışım. O vakitte yaşımı da büyütmüştü iki yaş. Öyle vakit geçti gitti, dünya tükendi gitti. Ay yavrum işte öyle. Şeyi anlatacaktım. Zeynep'in kocasının kardeşi. Telefon alıyormuş da veriyor veriyormuş şeye, neye, nereye veriyorsun da.
On üç bende bura.
Anlattıracağım işte gelip de bana eski zamanlar.
On üç ben
<laughs> Eski zamanları anladık diyeceğim. Niye Tayyip'e takılı kaldınız? Takılı kaldınız diyeceğim. Tayyip geldi de ortalığa gün doğdu. Sekiz yaşımızda, altı yaşımızda yanlayak otlak çiğnedik, yanlayak karların içinde yanlayak geldik. Allah'ın çarık lastiğiyle yoğurduk. Tayyip geldikten keyif çıktı o çarık lastikler, muslikler. Hepsi türlü türlü. Şimdi bir evin hayatında elli çift lastik ayakkabı var. Türlü türlü ayakkabı. Uğurlu gelecek, kademli gelecek de bolluk olacak. Yoktu, kıtlığıydı, her şey kıtlığıydı ya. Allah'ın her şeyi kıtlığıydı. Kıtlık Allah kıtlığıydı. Şimdi o hiç domatesin tükendiğini görmüyor. Yağla yazda, kışta hepsi görünüyor. Portakal bir portakal bulunmadı. Bir sene bir portakal. Bir sene bir portakal alayan oldu da bir sene bulunmadı. Öyleydi, öyle büyüdük, öyle gün gördük. Kepazelik kolum gibi akardı. Ekin ekerdik, biçerdik, harmanda şehne bekliyor, savuramazdık. Eker şey, şeycimiz edemezdik. Biz bana bir de sana bir kendi alıdı, harmanda ettiğimiz şeyci, gettiğimiz dırımdır. Öyleydi ortalık. Ayda bir kilo, yarım kilo şeker dağıtıyorlardı.
Yansın, şeyler bir yansın.
Pırtı dağıtıyorlarmış dediler. Babam üç gün gitti Kızılcahamam'dan yürüyekten. Üç günde geldi. Güvende yatmış giderken gelirken yatmış. Dört metre sümer şey verivermişler de. Geldi de rahmetli olası babam ağladı, şöyle attı da evin ortasına. Şunu ben hangi bebeğime ne ederim, ben üç gündür çoluğumu çocuğumu rezil olduğuna mı yanayım dedi. Şunu ne ederim ben de dedi, alayım dedi. Öyleydi vakit, öyleydi dünya. Şeker yok, inekler buzaladı, havuzlar akıyor, köpekler yemedik, havuzları içemedik, yiyemedik. Çörek karar da yerdik. O.
Senin çıkaram diyordu.
Şekeri ayda yarım kilo şeker buldu, ayda yarım şey öyle şeker niye eder?
Amcası doğru. Ya. Biraz haber özel
Oo, şimdi her ev çay içiyor.
Biraz haber edelim.
E, çay içiyor, nereden görüyor bunu? Şekeri nerede buluyor bunu?
Herkes eki bunu da şey var ya.
Çok yokluk gördük ya. Çok kepazelik çektik.
Bunu dedim onunla. Bir
O mu yaptı?
Ha, şuralarda tarlalarımız vardı.
yapımcısıyla iş yapıyordu.
Oradan yaylaya gitmedi. Bizim Kızılcahamam'da oturan Mevlüt, Cahit'in kardeşi. Ölmüş de şöyle sürmüş yaylada. Köyde ot biçiyorlar ama olmuşlar bebeği de. Şekersiz şey içemedi. Mamayı yiyememiş şekersiz.
Ben şeker geleceğim dedi yarın dedi. Galiba bizim adam da koya gitti. Tavuklarımız vardı. Tavukları uçun koya gidiyor. Ben de yaylaya gittim. Vardım da uyumuş, ölmüş Mevlüt. kırk yıldan ölmüş. Adama dedim ki erken gelince aman sen git de dedim şeker yetişsin.
Bize sonra da önüne gittilerse bunlar kolay kolay gelmez.
Bebe ölmüş dedim, ölüyor koca delikanlı dedim.
On iki saat diyor ama bir saat sonra gelmez de kolay kolay.
Üç kişi almamış şeker de üç kişi bir buçuk kilo şeker almış üç kişinin.
Bir de diyeme inek başıboş diyor.
Ya iki bizim bir de bir almayan olmuş. Geldik de bebe canlandı.
Hmm.
Öyle vakit geçirdik yavrum. Ankara'dan iki bağ çarık lastik yollamış. Güvenli, furculu bir ada.
Bakkal kim bu? He? Bakkal kim bu?
Çobanlar şuralarda öne iniyor da.
Sırtına sonra yalan mı?
Bakıyorlar. La ıskarpın gibi la.
Bakkal kim mi? Ha, olabilir lan.
La ıskarpın gibi la bu lastikler ye adamın ayağı ıslanmaz la.
Para ne kadar? Para değil mi?
Ayağıma bakıyorlar yolda. Öne iniyorlar da çobanlar çarık lastik. <laughs> Şimdi çarık lastiği ayaklarında da kan yok da ayakkabılar türlü türlü şeyler hayatlar. Öyle günümüz geçti, öyle günümüz tükettik hayat.
Da kendi, kendi kendi.
Öyle vakit geçirdik, öyle dünyayı da.
Evet evet.
Oo, şimdi hiçbir şey tükenmiyor ki. Sen iyi be sabık evlerde ye her şey içi. Bunların usulü. Binlerce şükürler olsun şimdi günümüzü Allah beterinden saklasın. Ortalık düzgün versin yani.
Amin.
Ortalık düzgünlüğüyle yaşarsın Allah hayırlı hayırlı yavrum.